Soldan başka giden yok. Arkadaşlar
Poz vermeyin. Hiç çekmem poz. Poz verenleri hiç çekmiyorum.
Ben de.
Dayı bekle.
Vereyim mi? Yok. Çekeceğim için. Hocam beni de çek.
Poz verenleri çekmiyorum.
Ben vermiyorum. Bakın öyle size bakıyorum.
Poz vermeyin. Kendi işinize bakın. Poz verenleri hiç çekmiyorum. Biz poz almıyoruz, poz vermiyoruz. Kural bu. Niye öyle güldün? Doymadın galiba. E yine gidebilirsin aşağıya. Doyuncaya kadar. Bu buralarda böyledir. Bir, kol, bir kolayı kaçırır mıyım diye onun hesabını yapar ama aşağıda istediğin kadar doy yani. Böyle de bir şeyleri var. Söyledik. Sen işine bak.
Benim tavuğum pişmemiş daha. Aç kaldım, salata yiyeceğim.
Ciddi.
Evet.
Seninki o zaman horozdur. Sana tavuk diye yutturuyorlar.
Ne o, niye o kadar az aldın?
Yeter bize.
Doyacak mısın onunla?
<laughs> Doyarız.
Peki.
Ne var? Ne? Filiz Hanım'la oyn arpa oynayacak bir beyefendi.
Yo yo. Ben bakın göğsünü göster, göğsünden başla. He. He. Şimdi arkayı göster. Tamam. Niye ya? Evet, tam vaktinde geldin.
Nereye gidiyorsunuz ki?
Neyle? Neyim? Hocam bizi çekin, en çok bizi çekin.
Ama sen az yiyorsun ki.
Ben
Hocam hep bizi çekin.
Hocam en çok bizi çekin Ufuk'la
İyi hadi bakın.
Hocam beni çekmeyin.
Seni çekmem. Az yiyenleri çekmiyorum. Çok yiyenleri çekiyorum. Az yiyenler zaten az yemiş değil mi? Çok yiyenler böyle domatese yumulanları çok çekiyorum. Nedense. Ben domates düşmanı mıyım? Nedir ya?
Hocam vejetaryen varmış yanımızda.
Var, ona onun için karpuz verin bol bol. Herkes karpuzunu ona versin.
Benim Ege Bey nerelerde? Bak sen şuna, benim paşa yok benden hemen. Şu yandan çaklı, yandan çaklı. Ekok, bunları babana da yollayacağım, haberin olsun. Ayrıca yollayacağım. Hı.
Bana da bir tane yollayın.
Yok, ben ona yollarım, sen ondan alırsın.
Burada bunlar ye.
He.
Babası yedi.
Selim kola az gelirse haber ver.
Bak sen çok mutsuz oldun. Bir de tek başıma kaldım. Arı büküyor artık.
He, karınca aman arılar şeylere gelir. Ete gelir.
Ya mümkünse başka bir ete gider misin ya?
Onlar da Onlar da haklı, onlar da haklı. Yapacak bir şey yok.
Benim de kulağımdaydı.
Yok oğlum gitti lan.
Aşağı.
Kapıyı çarptı.
Oğlum ben ameliyat geçirdim.
Ege, ben seni göremedim ya.
Nereye?
Burada göremedim ya bir anda.
Sen beni tanımadın.
Vallahi şapkanın tersine tanımadım.
Ne oldu?
Şöyle bir de Cebeli Reis'i de gösterelim.
Ya oğlum lan kuzenin ben bile bilmiyorum lan.
Oğlum sen kaç yaşındasın? Hatay'da ameliyat olmuş.
Oğlum ben yedi yaşında Hatay Spor'da.
Tanık olan yabancıların da aralarında takdirle söz ettikleri gibi silah kullanabilmek Adigelerde her şeyden önce kutsal bir sorumluluktu. Araç ve gereçler kullanıma elverişli, sağlam ve sert nitelikteydiler. Siyah
O taraf değil miydi?
Acayip yoruldum. Ben yoruldum.
Hadi lan.
Ben oynamam. Ben yavcıyım. Biraz daha geri gelebilirsiniz.